Bunu çok
Benim kız ortaya geldi. Bugün temizlik yapacağım sizinle. Şu su bidonunu falan alın anneciğim. Şöyle kahvaltı masamız falan duruyor. Şimdi toparlayacağız. Ve temizlik yapacağız.
Ama güzel oldu ama.
Evet, hoş geldiniz. Size süpürgeyle bir açılış yaptım ama e, temizlik yapacağım. Onun için de benim evin e, dördüncü kızı geldi. Bir dedim hal hatır sorayım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Biz de hepiniz gibi, sizler gibi karantinada bayram geçiriyoruz. Karantinada. <laughs> Nihre de karşımda oynuyor. Ne yapalım? Allah sonumuzu hayır etsin. Şimdi bir ev süpüreceğim. Şöyle temizlik yapacağım sizinle birlikte. Ondan öncesinde de çiçeklerimi e, temin kontrol ettim dedim, göstermedim. Bir de çiçeklerimi göstereyim size. Geçen fide aldığım gün e, almıştım onları da diktim. Şimdi onları bir göstereyim, sonrasında da temizlik yapalım sizinle. Şöyle bir çilek aldım. Çilekleri var. yedi veren. Çok güzel. on liraya aldım. Saksısı küçüktü. Büyüttüm. Ondan sonra e, böyle bir şey aldım. E, bunun da tanesini bir buçuk liraya aldım. Bunları diktim. Bunları da saksıyla getirdim. Bu da beyaz olanı. Beyaz olanı biraz daha iyi canlandı. Büyükmüştü galiba. O biraz geç canlandı. Şu da zaten benim şey karanfilim. Şöyle son kalan haleplerim vardı. Şimdi balkona çıkınca bu e, bir tencere anca olur. Küçük bir bu kadar bir tencereyle. Bu düdüklüm buna koyacağım. Şimdi bir beş on dakika bunda e, kaynatacağım. Ondan sonra dolduracağım. Çıkmışken dedim e, aklıma geldi. Bugün sonunu yapayım. Zaten yaz geldi. Yenisini yaparız inşallah Allah'ın izniyle. Ama bunları bana hep kayınvalidem gelip kayınbabamla kayınvalidem yapıyordu. Biz getiriyorduk işte onlar oturdukları yerde. Bu sene de artık kendimiz yaparız. Ne yapalım? Allah sağlık sıhhat versin. Şimdi bunları koydum. Bu haşlanırken ben de ev süpüreceğim.
Evi süpürdüm, temizledim. Mutfağı da bir parça toparladım. Halep yapacağım aslında ama Halep'ten önce bir ıslak brownie yapmak istiyorum. Çocuklara ıslak kek yapmak istiyorum. Küçükleri ilk defa aşağıya indirdim. Arka tarafı, binanın arka tarafına. Ee, Yusuf inmiş. Tuğçe'nin oğlu biliyorsunuz. O inince e, bunlar görünce bunlar da dediler biz de inelim Yusuf'la oynarız aşağıda. İyi hadi dedim, inin. Onlar aşağıya indiler. Şimdi ben de brownie yapayım. Ondan sonrasında da Halep'i dolduracağım. Yani çalış Yasemin. Ya psikolojik olarak bayramda gezmeye kendimizi adapte etmişiz. Böyle e, eve falan sığmıyorum. Yani bir gitmek istiyorum, bir dışarı çıkmak istiyorum ama yok. <laughs> Elimde olan bir şey değil. Yani böyle bir değişik, çocuklarda da aynı şey var. Dedim hadi inin aşağıya. Şimdi şurada aşağıda top oynuyorlar. Onlar gelene kadar kameram da arada gidip geliyor ama kusura bakmayın. Ee, onlar gelene kadar onlara bir brownie yapacağım. Sizinle birlikte sonrasında da Halep dolduracağım. Zaten Halep'imin sonuydu. Birazcık yapraktan kalan içim vardı. Onunla halledivereceğim hemen. Yani üstüne ekleyebilirim. Bir bakayım göz kararı. Onu pişireceğim öyle.
Tereyağını göz kararı koyacağım. Biraz da sıvı yağ katacağım. Margarinde olunca biraz daha gramını falan biliyorum ama bunu da bilmiyorum. Şöyle birazcık daha kattım mı şura yeter diye düşünüyorum. Biraz da sıvı yağ katacağım. Bu erisin, ondan sonrasında da sıvı yağsını katacağım. Oda sıcaklığında dört tane yumurta kırıyorum. Hemen bu dört yumurtayı bir buçuk su bardağı şekerle çırpacağım. üç. Şu da dört. Bütün cam bardaklarım makinede şu an. <laughs> Bununla ölçüyorum arkadaşlar. Mikserimin şeyleri falan da hep makinede, bununla da çırpacağım. Çok güzel çırptım. Sütünü şöyle iki bardak koyacağım bununla. İşte ikinci bardağımız. Şöyle tereyağını erittim. İçine sıvı yağsını da şöyle katayım. İkisi bir bardağa yakın olurlar. Bu şekilde hemen burayı da çırpıyorum. Kakaosunu ekliyorum. iki, üç, dört kaşık kakaosunu ekledim. Ve buradan bir bardak, şöyle bir bardak tavaya ayırıyorum. Bunu üzerine dökeceğim. Hatta azıcık daha koyabilirim. Islahını seviyor benim çocuklarım. Ve buranın ununu ve kabartma tozunu ekleyeceğim. Sonrasında da burayı fırına vereceğim. Ben kabartma tozunu hep çift ekliyorum arkadaşlar. Daha güzel kabarıyor. Riske atmıyorum. Normalde de unu eleyerek koyuyordum ama bugün e, makine çalışıyor. Şu an makinedaymış süzgecim. Elediğim un süzgeci. Şu an eleyemedim. İyice çırpacağım. Hemen şuna azıcık yağ döküp yağlayacağım.
Şöyle her tarafını güzelce yağlayayım. Aslında ıslak kekte çıkma sıkıntısı olmuyor ama yine de ben yağlamak istedim. Ve kekimizi dökelim. Kekimin kıvamı bu arkadaşlar. Şöyle kakao kaşığıyla da sıyırayım. Fırınımı açtım. Sıcak fırına koyacağım. yüz seksen derecelik fırında güzelce pişireceğim. Pişer pişmez de ayırdığım sosu üzerine dökeceğim. Şu şekilde hemen. Bu da beni terk etti ama ben onu terk edemedim. Çünkü şey, bir tane almıştım.
Anne kek mi?
O kadar kötüymüştü ki.
Anne kek mi?
Bir kere kullanmadan kırıldı. Evet anneciğim.
Çikolatalı kek mi?
Hı, çikolatalı kek.
Anne neden öyle yapıyorsun? Ben sevmiyorum.
Niye? Islak kek bu. Ablan yaptığından değil, bu başka bir kek.
Ama, ama ıslak keki de sevmiyorum.
Bu da kek sevmiyor. Ben ne yapayım?
Ben bunu...
<laughs> Aybüke de puding istiyor. Onu da şöyle bir puding yapacağım artık. Yapacak bir şey yok. O ıslak keki sevmiyor. Buna üç buçuk bardak süt girmesi lazım. Şu iki, bir buçuk daha koyacağım. Aybüke de kendi pudingini pişiriyor. Aybüke Nihira'ya sattı <laughs> pudingini. Ben de içi yapıyorum.
Olmuş mu anne?
Olmuş anneciğim. Kıs altını azıcık daha kabarsın, tabaklarını hazırla. Ben kek yemem dedi. Kek yemem deyince ne yapalım şimdi? Bir tane Aybüke'yi ayıralım mı?
Kısır mı o?
<laughs> Hayır, kısır değil. Bak bir de canı kısır istiyor. Bu da koca karılar gibi.
Ya ben kısır istiyorum bir de.
<laughs> Yaş, yaşlı teyzeler gibi. Canlar habire bir şey ister ya. Ee, şöyle.
Biri şu olsun.
Hayır anneciğim, cam tabakları çıkarsana şuradan çekmeceden.
Ha, ben orayı unuttum.
<laughs> Ben de e, yapraktan artan için içine bir tane daha soğan doğradım.
Gözüm bağlı.
E, birazcık şey ekledim. Zaten bundan çiğ yapıyordum da onunki pişmiş. Ya pişmiş değil de soğanı kavrulmuştu en azından.
Altı tane. Altı mı beş mi?
Dört tane, dört tane. Dört tane anca çıkar.
Sen yemeyecek misin?
Yo, ben yemeyeceğim. Ben pudingi çok sevmiyorum. Siz yiyin. Hemen şimdi dolduracağım. Altını kısarım, yavaş yavaş pişsin. Bir de önceden pişerse Halep falan güzel oluyor. Dinlenmiş oluyor en azından. Son halepimizi de yiyelim.
Ya ben içeri gidiyorum anne.
Tamam hadi sen içeri git.
Düşüyordum.
İkisini de yaptım. Zaten ikinin ezanı başladı. Ee, koyar pişiririm bunu. Pudingi de yiyecekler zaten birazdan kekle birlikte. Ne yapacaksın sen?
Ben keklemeyeceğim.
Neyle yiyeceksin sen?
Tek onu yiyeceğim.
Tek onu yiyeceksin. Tamam, sen tek onu ye. Pudinglere şöyle bisküvi attık içine değişik olsun diye Aybüke ile. Ee, bu da haleplerim. Şimdi koyacağım, kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Doldurdum onları da. Hemen koyuyorum. Kekimiz çıktı. Kaşığımız içine düşmüş. Bu birazcık yumuşasın. Bizim evde ders kavgası var. Muhammedciğim dersini yap. Şöyle çatalla deliyorum ki içine geçsin.
Ben de yiyeceğim. Ben neden yaptıkları, neden yaptığını biliyorum.
Neden yaptın?
Arasına sos girsin diye.
Ha evet, arasına sos girsin diye yapıyorum oğlum. Şunu da bir önce bir kaşığı sıyırayım da.
Önce ben de
Çünkü hep şey olmuş, kapı sapı içine düşmüş. Hemen sıcakken döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Birazcık da dinlendi mi yeter zaten. Hiç kuru yeri kalmasın diye çabalıyorum şu şekilde. Şöyle. Çok güzel kabarmış, çok güzel olmuş. İnşallah sosuyla da çok güzel olacak. Birazcık daha dinlendi miydi de servis yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, ıslak brownie'miz hazır. Aybüke'nin pudingler de hazır.
Nasıl yapıyorsun göster hadi. Bir daha yap göster.
Keki yemeden spor çok önemli. Önce eriteceğiz, sonra yiyeceğiz. Değil mi Yusuf?
Evet.
Evet. Hah. Bu arada kekimiz çok güzel olmuş arkadaşlar. Bir dilim aldım. Pardon. Bir çatal aldım. <laughs> Ay aslında hamarat kadınım ya. <laughs> Kendimi sevmiş gibi oldum ama. Ee başka? <laughs> Gitti. <laughs> Hadi bize afiyet olsun. Şurada da Tuğçe'm var. Tabii göbüşü de büyüdü bu arada. <laughs>
Oğlumuz geliyor.
Evet. E, göbüşümüz büyüdü. Neydi? Ay adını unuttum çocuğun ya.
Yiğit Ege.
Ah Yiğit Ege. Büyüdü orada dana. <laughs> Hadi bize afiyet olsun. Evet salatacı başı nereye gidiyorsun?
Domates al.
Karpuzu da getir bari. Şöyle salata yapıyor bizim salatacı başı. Şurada Kemal Bey ekmek getirdi bize. Tabii biz evde hapisiz ama Kemal Bey maşallah iki gündür fırt fırt geziyor. Adamın izin kağıdıyla. <laughs> Ben de karpuz keseceğim. Şurayı da bir boşaltayım taşın üzerine. Şurada da yine Yasemin klasiği yaprak var. Bu Belenay acayip dağınık çalışıyor. Bir görseniz şeyin üstünü. Karpuzu bu arada ben yıkayıp da koymuştum dolaba. Soğusun biraz diye ama nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Şöyle kesince birlikte göreceğiz. İyi.
Anneme göre ideal karpuz dağılmalı.
<laughs> Ne olmalı Belinay?
İdeal karpuz dağılmalı.
Ha, ideal karpuz dağılmalı.
Kesinlikle.
E işte fena değil. Lezzetine bakarız yemekte.
Ne yiyeceğiz?
Ne mi yiyeceğiz? Ne bulursak onu yiyeceğiz oğlum. Allah ne verdiyse onu yiyeceğiz.
Ne bulacağız?
Ne bulacağız?
Ya tamam işte.
Güzel soruydu. Dolma bulacağız, çorba bulacağız, salata bulacağız, karpuz bulacağız. Nereye gidiyorsun yine? Neyin eksik getirdin? Salatanın malzemesi dediğin toplanır, hepsi bir araya gelir. Topluca yapılır anneciğim.
Tarzım değil.
Ha, tarzın değil.
Kesinlikle.
Tarzı değilmiş.
Bir sürü gereksiz malzeme oluyor o zaman.
Bir sürü gereksiz malzeme mi oluyor?
Evet.
Kızım salataya doğrayacaksın ya hepsini.
Ya dağınık oluyor, anladın mı?
Sanki çok toplu çalışıyorsun.
Evet. Çöplerimi sonra.
Şuralarda çöpleri var ha.
Sonra atacağım.
He, sonra atacak. Sonra ama. Hemen olmuyor.
İyi. Taktik taktik olmuyor.
Çocuğumun tarzı değilmiş. Ben de yeni öğreniyorum.
Evet.
Gerçi hep diyordum dağınık çalışıyorsun diye de.
Çok mu daha salata ya işi?
Evet.
İyi hadi bakalım. Evet şöyle. Karpuz fena gözükmüyor ama lezzetini bilmiyorum. Şöyle seni göstereyim mi? Civu, şurada Belenay var. <laughs> Sizin karşınızda şapur şupur yemeyelim diye. <laughs> Kapattık, tadım testi yaptık. Değil mi kızım? Güzelmiş ama karpuz.
Bunu doğrasam olur mu?
Olur.
Okey, bir tane yeter. Büyük.
Maydanoz nane de doğra.
Yok ki. Bitmiş.
Şey maydanoz bitti de nane var ama.
Var mı?
He, nane var o yukarıda.
Bitmiş gördüm ama.
Maydanoz bitmiş anne. Bitti anneciğim, nane var.
Yeni kesmek için böyle, böyle, böyle. Okey.
Neyle neyle bir daha yap.
Ama kesti.
<laughs> Kes. Belki benim elimden çıkmamıştır.
Şunu böyle, böyle.
Allah.
Hı.
Tamam hadi.
Hani bunu ortadan keseceğim tabii ki.
Ay bunu koyayım mı? Nereye koyayım?
Suyu getirme oğlum, su içeriz. Temiz bardak götürürüz, onları koy oraya. Taşın üstünü hallettik iki dakikada. Hemen çöpümüzü toplayalım.
Ya.
<laughs> Yakaladık Belenay'ı. <laughs> Nusret doğmuşum da diyor, sizin haberiniz yok diyor çocuk. <laughs> Hadi Nusret kardeş yap salatayı da yiyelim bir an önce.
Sert bunların kabukları.
Şöyle çorbamız var. Şurada da pişmiş dolmamız var. Dolmayı yalnız e, sanki birazcık yakıyormuştum da her yeri de batırdık suyu koyunca. Sileceğiz şimdi yemeği yiyince. İnşallah yanmamıştır. Değil mi Belenay?
Hı hı.
Şurada da çorbamızı ısıtıyoruz. Şimdi soframızı kuruyoruz.
Tamam gibi yani.
Soframız hazır. Dolmamız, salatamız,
Patatesimiz.
Ben geldim.
çorbamız, şunlar da yiyenlerimiz. Oğlum ne yapıyorsun lan? Şu an kameralara çekiyorum seni. İfşa oluyorsun. <laughs>
Çocuk ağzındaki karpuz gözükmesin diye uğraşıyor.
İyi de ağzındaki karpuz gözükmesin diye çok çirkin bir görüntü. <laughs> Hadi bize afiyet olsun.